Path of Exile iki serisinde Bombacı Necromancer karakterimle bossları kesmeye devam ediyorum. Şu anda şu boss'u keseceğim. Çıkacak şimdi ismi. Bir de ekstradan pasif aldım bir tane. Onu göstereceğim kestikten sonra. Umarım hasar tek yemem yani. <laughs> Çok gıcık bir boss'tu ya.
She eats her young. Vile.
Zehir atıyor. Zaten hasar çok yiyorum. Lan hayır. Tamam, iyi kestim. <laughs>
What a disgusting pig of a woman.
Tamam, güzel. Hallettik elemanı.
One golden idol for the optimist.
<clears throat> Minyonlarım ekstradan crit şansı arttı. Şunları vuruyor. Bunu aldıydım. Eldiven değiştirmem lazım aslında da sağlam bir eldiven bulamadım henüz. Belki yüzükleri falan da değiştiririm, bilmiyorum, sağlam bir şeyler çıkarsa.
A lovely creature.
Böyle bu şekilde. Karakterim çok yasaklı oldu ya. Ne kadar hasar vuruyorsunuz lan siz? Normalde bin yetmiş altı vuruyormuş. Her kullanımda şu arası. Firebomb. Hmm. Değil, total damage yüksek bayağı. Burada da üç bin beş yüz kırk bir saniye başı. Burada da ekstradan. Yani on iki tane minyonum var. Ona göre hesap edersiniz, çarparsınız on iki üç bin beş yüzle. Hasarım o, o kadar saniyelik. Diğer bölüm görüşmek üzere.